Merhaba arkadaşlar, biz bugün köye geldik. Bu hafta sonu eşim izinliydi. Ee, arabamızı değiştirmiştik. Dün onu alıp geldi Erzurum'dan. Aşkım sen arabayı göstersene, tanıtsana, ben tam özelliklerini falan da bilmiyorum. Daha iyi olur. Bizim böyle hep e, hatchback arabamız olu- olmuştu bu zamana kadar. Şimdi ilk defa böyle bir büyük araba oldu.
Araç Mercedes Vito. Otomobil ruhsatlı.
Dur ben seni de çekeyim. <laughs>
Otomobil ruhsatlı.
Hmm.
Muayenesi iki seneden iki seneye.
Ha, sen bunu özel seçtin, otomobil ruhsatlı değil mi?
Tabii sigortası düşük çıkıyor, vergisi düşük çıkıyor. Otoyollarda hız sınırı normal otomobiller gibi. <clears throat> O yüzden tercih ettik. Bu yüz on bir C D I en çok tutulan modeli.
Hmm.
Şöyle içini çek. <clears throat> Böyle bir araç hayalimiz vardı. Cesaret edemiyorduk. Temiz denk gelince.
Evet. Yani biz çok beğendik.
Allah nasip etti.
Buraları deri döşeme. Şöyle. Sen
Şöyle ortada buzdolabımız var. Gayet güzel soğutuyor.
evet, şurası buzdolabı.
altı artı bir geçiyor ruhsatta. iki bin beş model.
Şurada televizyon varmış değil mi? Öyle demiştin.
Evet, o önceden televizyon varmış ama artık yayınlar çekmediği için U S B'de takılıp video izlenemiyor artık.
Kaldırmışlar.
Eski seri olduğu için. Onu kaldırmışlar.
Hmm, sen bu nasıl yatak oluyordu? Bu yatak oluyor değil mi?
Bu komple yatak olabiliyor. Koltuklar ters dönebiliyor.
Bu özellik çok iyi. Valla uzun yolda, tatilde falan süper olurdu aslında.
Şurada bir küçük bir yemek masası var. Çocuklar çok sevdi.
Şu masa oluyor.
Evet.
Aliye sen mutlu musun annem? Arabayı aldığımız için mutlu musun? Evet. Tamam, anneannene söyle, geliyorum ben.
Ama üstün kirlenebilir, bununla oynayabilirsin, bir şey olmaz.
Böyle. İsteyen herkese Rabbim nasip etsin inşallah. Biz yani daha birkaç gün oldu alalı ama ben çok sevdim. Yani Mercedes Vito. İnşallah kazasız belasız kullanırız. Değil mi aşkım? Bayağıdır sen diyordun ya hep böyle büyük bir araba.
Evet, cesaret edemiyorduk.
<laughs> Bir de biz ikizler olduktan sonra.
Aracımızı sattık. Büyük bir araç ihtiyacımız doğdu.
Bizim o Ford da çok yere yakındı, spor araba.
Evet.
Onun tadını da aldık.
İlk defa deneyimlemiş oluyoruz. Şu an memnunuz.
Vallahi çok güzel.
Tabii biraz yakıt fazla bunlardan diğer hatchback otomobillere göre, diğer otomobillere göre. Ee, ama vermiş olduğu konfor de- değişilmez yani.
Bunda hangisi var şimdi? Direkt ben benzinli mi mazotlu mu?
Dizel mazotlu.
Mazotluymuş bu direkt. Ne güzel. Bagajını da göster istersen.
Hmm, vallahi bagajı da tam şey süper. Bundan.
Erzurum'dan Uşak'a yaklaşık bin üç yüz kilometre. dört bin beş yüz lira gibi bir yakıt yaktım gelirken.
İyi çok şükür.
Bu araba için normal diye düşünüyorum ya.
Bence de. Bagajı da güzel. Koltuklar da açılıyor. Mesela böyle bir deniz kenarına gitsek bunda yatılır.
Tabii kalınabilir öyle kısa süreli. <clears throat>
Yaz olmuş olsaydı bunu biz değerlendirirdik hemen. <laughs> Bakalım inşallah yazın nasip olursa.
İnşallah bakalım ileride.
Öyle güzel planlarımız var. Böyle. Köyde hava şu an çok da soğuk değil. Tam bir <laughs> gezme havasında. Çok güzel. Bahçemizde hafiften size göstereyim şöyle birazcık. Bu amcamın ağaçları e, damı genişletecek, o yüzden getirmiş. Böyle her gördüğümde bahçede maşallah her şey bereketli ya bu sene. İnsan mutlu oluyor böyle baktıkça. Tabii eziyetini annemgil çekiyor ama olsun. Biz de <laughs> nasipleniyoruz sağ olsunlar. Patlıcanlar küçük toplamışlar herhalde. Biberlerden toplanılacaklar var şöyle. Güzel. Ben birazdan toplarım bunlardan. Hmm, size şey göstereyim. Fasulye diktiler. Bunlar da çiçek açıyor. Hava güzel olursa, soğuk vurmazsa olur inşallah. Şöyle iki sıra bayağı var. Bunu da babam satışını yapar büyük ihtimal çok dökerse. Zaten bize fazlasıyla oluyor. Genelde o pazarcılık yapıyor. Emekli olduğu için artı pazarcılık geçimini sağlıyor. Şurada da kabak gördüm. Başka var mı orada bilmiyorum. Burada biber toplarım. Buradaki domatesler kurumuş. Hiç iyi değil gibi geliyor bana. Diğer bahçeden toplarım büyük ihtimal. Aşağıdaki bahçeden. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza lütfen abone olun. Ben de size böyle güzel içerikler üreteyim. Yani köy vlogu çekeyim. <laughs> Köye geldikçe. Burada köyünü özleyenlere gitsin bu video. Köy hayatını sevenlere. Vallahi insan burada stresini atıp da gidiyor. Şehir hayatı yorucu. Apartmanda.
Burada babamgil de iş yapıyor şimdi. Onlara falan da yardım ederiz. İnşaat işi var. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay yapalım Aybars. Kanalımıza abone olur musunuz de. Hadi vlogumuza. Anneciğim.
Oğlum suyu boş harcama.
Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.